Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi biz annemle kovalamacık oynuyoruz.
Evet. Önce ben seni kovalayacağım. Yakala. <laughs> Yakaladım. Şimdi sen beni.
<laughs>
<laughs> Aa, kolum çok acıdı Elif. Kolum acıyor.
Şimdi biz annemi muayene edeceğiz.
Kolum çok acıyor Elif. Ne yapacaksın onunla bana? Çok acıyor kolum. Bana yardım et. Neden getirdin o çantayı?
Çünkü seni bantlayacağım.
Acıyor. Bantlayacak mısın? Önce bir bak kırılmış mı diye. Çok acıyor Elif. Buraya çok kötü vurdum kolumu, çok acıyor. Dokununca böyle buralarım çok acıyor. Dayanamıyorum galiba, çok acıyor.
Acımış.
Acımış, evet, çok acıyor. Başka? Şununla da bak, acıyor. İyileştir beni Elif. Çok acıdı. Aa, acıyor. Çok acıyor. Buraya çok kötü vurdum çünkü. Ne yapacağız? Onunla ne yapacaksın bana? Aa, çok acıdı. Ne yapmak gerek şimdi? Ne olmuş? <clears throat> Yardım et. Aa, hemen iğne mi yapılır? Çok acıdı. Zaten acıyordu. Çok acıyor. Kırılmış mı? Yapıştıracağız mı bunu? Güzelce sar. Ne oldu buna? Bunu döndürmek gerek. <laughs> Yapıştıralım. Ben tutuyorum, yapıştır buradan. Çok acıyor. Şuraya yapıştır, şuraya, şuraya. Bir tane daha yapıştır, çıkacak. Buraya da yapıştır. İyileşecek miyim Elif Hanım? Bir daha böyle koşmalı oyunlar oynamayalım. Benim kolum çok acıdı. Senin kolun da acıyabilir. Aa, sargı bezim de çıktı işte. Yapıştır, çok acıyor. Şuradan yapıştır, şuraya. Yapıştır. İyileşecek mi Elif? Teşekkür ederim. Çok acıdı kolum. Siz sakın böyle tehlikeli oyunlar oynamayın arkadaşlar. Çok acıyor değil mi Elif? Bir daha böyle oyunlar oynamayalım. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.